Şöyle ev sahibine. Ha tutma oraya.
Ya korkma teyze, neyinden kork?
Tutsun ne olacak?
Yok korkmak değil, çok konuştum ben. Kirayı söylüyoruz, evi söylüyoruz. Hiç kimse anlamıyor. Tayyip Erdoğan bana bu sene verin bana oyunuzu dedi.
Verdin mi? Git sarayda yaşa abla
Verdiniz mi?
Dur biz bu sene verin dedi.
şimdi. Bin tane odası var.
O, o bende saklı.
Bir odayı da sana açsın. Niye üzülüyorsun?
Bu, bu sene bana verin dedi. Verdiler. Daha beter ettin Tayyip Erdoğan. yüz elli yüz seksen milyar para alıyorsun. Millet alıyor on iki milyar.
Siz verdiniz mi oy?
Daha olmadı.
Tayyip'e mi verdin abla?
Ondan sonra sen o yüz elli milyarla geçiniyorsun. Biz on iki milyarla.
Tayyip'e mi verdin bu?
Boş ver, o bende kalsın. Ne diyeceksin sen?
Söylesene bak ben C H P'ye verdim. Sen nereye verdin?
Canım C H P'ye verdim, oraya verdim. Ne diyeceksin sen, onu karıştırma.
Tayyip'e verdiysen şikayet etmeyeceksin abla.
He.
Bin şükür deyip oturacaksın.
Ne, ne şikayet etmeyeyim ya. Tayyip Erdoğan artık sahip çık şu millete.
Söyle.
Artık böyle milleti birbirine mi düşüreceksin? Emine de dikkat etmeyi, Emine bir bayan olarak bizi destekle artık ya. İşte kiralar olmuş on iki milyar, on üç milyar, nasıl verecek millet? Bir tane kadın vardı, bir tane çıktı, o beni izlesin, şöyle tut yavrum ya. Bir tane kadın var, şöyle diyordu bana. C H P geçsin de C H P daha gelmesin, C H P diyordu. C H P'nin, şimdi bir şey diyeceğim olmayacak. C H P gitti, e, e, AK Parti'yi getirdik, ne oldu? Kadın çık şimdi sokağa çık da bağır. C H P geçsin gelmesin diyordun C H P. Eşi diyorsan seni gebermeyesice böyle bağırıyordun sen. C H P gitti, AK Parti geldi. Ne ettin şimdi? Neyse canım ya, çok sinirliyim.
Teşekkürler.
Kira, kiralar çok pahalandı.
Ben memnun değil. İçin dolu.
Neyinden memnun olayım canım ya, çok doluyum. Bir ev çıkmış iki trilyon, üç trilyon ya. Adam diyor ki eskinin parasıyla da iki milyar diyor ya. Milyar. Anam diyorum iki milyar bulayım gideyim bir ev alayım diyorum. Hiç değilse diyorum on iki milyar e, kira vereceğime diyorum. Abla diyor şimdinin iki milyar, yani şeyin iki milyar diyor. iki trilyon desene yavrum diyorum. Hani soruyoruz bazen evlere. Ya iki trilyon nasıl bulacaksın? iki yüz lirayı yüz lirayı bulamayan, yüz mil, yüz milyar, iki yüz milyarı bulamayan.
Siz kiracı mısınız?
Evet. Oğlum kirada, çocuklarım kirada.
Ne kadar kira veriyorsunuz?
sekiz milyardı on iki milyar oldu. Ya?
E ne olacak?
Aylığı komple verecek.
Ne olacak? Ne, ne, Tayyip Erdoğan eşitsin, duysun, birbirimize mi düşürecek?
Aylık komple oraya mı gidecek?
Ne yapacak Tayyip Erdoğan bilmiyorum. Oyu verin bu sene bana, düzelteceğim dedi.
Siz verdiniz, umduğunuz gibi olmadı o zaman.
Ha neyse.
Tamam. Teşekkürler.
Yok, ben konuşmak istemiyorum ya.
Yardımcı olur musunuz? Yok yok sorun.
Teşekkür
Soralım, emekli maaşlarına yapılan zamları soruyoruz.
Yok yok sorun.
Ne kadar olması lazım?
Yani insanın yaşayabileceği bir miktarda olması lazım.
Ne kadar yaşayabileceğimi?
Ülkemizde şu an Türkiye'de bir emeklinin yaşayabilmesi için yirmi bin T L'nin üzerinde olması lazım.
Yani bir ev kirası şu an on on iki lira en düşük. Bu aldığı para kiraya yetmeyecek yani. Yani iki kişilik bir ailenin Türkiye'de geçimi yirmi milyarın üzerinde. Yani piyasaya baktığınızda bir kilo etin fiyatı dört yüz T L, bir kilo peynir üç yüz lira.
Yeni Kurban Bayramı'ndan çıktık, et yiyebildik mi?
Aldınız. Biz yiyemedik, kesemedik. Ve benim, benim yaşımda insanların kurban kesmeyi bırakın, artık insanlar evine ne götürecek onun düşüncesindeler.
Kuru ekmek alamıyorlar artık. Evet.
Kuru ekmek artık yani.
Şu an için şu an için evet,
Kuru ekmek yiyormuş.
Bak kuru ekmek yiyorum.
maalesef ki insanlar evet şekil A'da görüldüğü gibi
Kuru ekmek yiyoruz.
Niye şöyle hakkın değil mi bir kuru yemiş açıp kızla yemek?
Hakkımız ama olmuyor.
kilo yapıyor.
Niye olmuyor?
O yüzden biz de yiyemiyoruz, dokunuyor.
<laughs>
Arabam var bak, araba kullanıyorsun ya.
<laughs> Yani insanlar gerçekten yok.
Arabam da kırık dökük vallahi dökülüyor.
Hakikaten şu anda ülkenin ekonomisi konusunda konuşulacak bir şey kalmadı yani. Gerçekten bir geminin tıpkı bir dibe batmış gibi sadece ucunda kaldı. O da giderse artık suyun dibine tamamen gömülecek diye düşünüyoruz. Ee, günden güne de öyle zaten durumlar gidiyor. Sıkıntı.
Ya, ya
Yani yakında yakında çözümü devletin başındaki büyükler bilmedikten sonra bizim bir şeyler söylememiz çok bir şey değiştirse zaten
Ne olacak böyle, çözümü ne?
bunun önlemini devlet almalı yani, hükümet yani bir ülkenin yöneticileri alacak.
değiştirmiştik. Yani.
Bunu halk alamaz yani. Halk gidip de sen niye
Dileniliyor resmen. Bir ülkede dileniliyorsa yani siz düşünün sorunu. Bir S M A hastası bebeğin şeyini karşılayamıyor bir devlet.
Evet. Evet.
Resmen dileniliyor bu ülkede.
Bu da evet.
Yani herkesin sonu bu. Başka bir şey yok.
Kızınız için bu ülkede gelecek düşünüyor musunuz?
Hiç de düşünmüyorum. Ben fazla yaşayacağımızı da düşünmüyorum zaten. Toplu bir şekilde öldürürüz ya da ölürüz. O şekilde gideriz yani.
Ya da en sonunda açlıktan mı öleceğiz?
Vitaminsizlikten ölebiliriz. İnsanlar bir şey alamıyor. Ya bir kokmuş tavuk olmuş yüz milyon, yüz yirmi milyon, yirmi milyonu alıyorduk.
Evet.
Şimdi hiçbir şeyin yanına yaklaşılmıyor. Misafir geleceğim dediği zaman insanlar korkuyor.
Peki şimdi siz böyle şikayet ediyorsunuz. Bir de memnun olan taraf var. Onlara ne demek istiyorsunuz?
Kader. Kader. Şimdi zam yapıyorlar ya, iyi yapıyorlar. İnşallah daha çok çok yaparlar. Az bile yapıyor. İnşallah her şey daha da böyle uçar.
Etin kilosu iki bin lira olsun mu?
Allah çok şükür benim evim var. Oturuyorum. Onlar da eşek gibi kira ödüyor. İyi oluyor. Başka da bir şey demiyorum. Ne diyeyim?
O zaman kiralar otuz bin lira olsun. Siz zaten ilgilen.
Olsun. İsterse beni ilgilendirmiyor. İsterse kırk trilyon olsun. Hiç umurumda değil. Ben bir kuru ekmek alıyorum. Karnım doyuyor mu? Doyuyor.
gemiyi kurtaran kaptan misali. Herkes artık yani belli bir belli bir parası olan ya herkesi aynı kefeye koyuyor.
Öyle. İnsanlara bazı şeyleri yapma deyince yapıyorlar ya. Sonunu onlar düşünmüyorsa sen de düşünmeyeceksin. Artık yapacak bir şey yok. Hani konuşup konuşup çenemizi yormaya da gerek kalmıyor artık. Çok kötü bir ülkede yaşıyoruz. Yani böyle olmaz bence. Ben böyle düşünüyorum.
Bu bu halinden memnun olan arkadaşlar bize de formülünü öğretsinler de biz de onlar gibi yaşayalım.
Niye mutlular?
Na- nasıl mutlular, nasıl mutlu olabiliyorlar formülünü bize de anlatsınlar. Biz de insan olarak onlar gibi yaşamaya çalışalım. Yani ekmek mi yemiyorlar, su mu içmiyorlar veya yani yaşamıyorlar mı bu dünyada?
Biz şükrediyoruz diyorlar.
Şükürle karın doymuyor. Şükretsin tamam, Allah'a şükür olsun. Herkes şükrediyor. Şükürle karın doyurmanın ne alakası var, ben bunu anlam veremiyorum.
O zaman ekmek yemeyelim, ömür boyu böyle şükredelim, olduğumuz yerde bekleyelim. Ya buna çözümü bulacak olan devlettir. Halk buna çözüm bulamaz. Yani adam beş yüz liraya eti satıyorsa ben gidip bu adama sen niye satıyorsun diyemem. Devlet olarak bunlara önlem alınması lazım. En kötü ayakkabı bile artık yüzlerle değil binlerle yani. Aldığınız ne varsa artık yani Türk
Ya şu an bu şey domatesin mevsimi değil mi? Bir domates olmuş otuz T L. Böyle olabilir mi ya?
Seçim sonrası enflasyon düşecek demişlerdi.
Sizce düştü mü? Her şey kat katına çıktı. Daha mesela zam vermeden bir ay önceden başlıyorlar zam koymaya. Ya o aradaki farkı nasıl kapatacak bu millet, onu düşünen yok. Ya bizde para yok mu ya millette daha çok, ben anlamadım ki. Vallahi hiçbir şekilde de tutmuyorum ne baştakilerin ne bir şeyini.
ya bunu bunu şöyle söylemek lazım. Bu ülkeyi yöneten insanlar bir sokağa çıkıp bakıyor mu acaba? İnsanlar ne şekilde yaşıyor? Yani fiyatlara bakıyorlar mı? Nasıl bir sistem ben çözemedim ya. Ülkemizde artık o hale geldik ki bugün alacağını yarın alamaz duruma geliyorsun. Yani bugün bir şey almak istesen ertesi gün gidiyorsun farklı bir fiyat var.
İşten geldiğim için yorgun olabilir miyim?
Aa, İşten geliyorsan, çalışıyorsan para çoktur.
Diyorsun.
He vallahi ben abi burada birkaç tane dayı çalıştım mı para çok oluyor kardeşim diyorlar.
Vallahi ben çalışıyorum çalışmıyorum para çok olmuyor.
Allah Allah.
Vallahi.
Şükredince çoğalmıyor mu?
Şükür de ettik.
Çoğalmıyor mu?
Dua da ettik. Gene de boştur yani.
Yok diyor.
Anca içmiyorum.
Bir sorun var. Sigara içiyor musun? İçmiyorsun. Sigaralara zam geldi abi.
E zaten bir sigara bir evin masrafı demektir.
beş lira. Günde bir paket işte elli lira olsa sigara bir buçuk milyar. bin beş yüz lira.
Evet. Doğru söylüyor.
Ne diyorsun bu zamlara, ne diyorsun abi?
Vallahi babam biz bıktık ya. Yandık yandık.
Ya abi.
Yandık. E yandık da ne yapacağız ya? Bir şey alamıyoruz. Bir şey satan hiçbir şey yapamıyoruz. Çalış akşama kadar getiriyorsun eve, bir markete gidiyorsun.
Eriyor diyor.
Gidiyor gidiyor yani.
Türkiye'de bir gıda krizi var mı?
Bence gıda krizi yok da bu zamlar nereden geliyor ben onu çözemedim. Nereden geliyor? Siz söyle.
Nereden geliyor?
Bilmiyorum işte nereden geldiğini biz de bilmiyoruz ki. Bir bilsek nereden geliyorsa ona göre yapacağız desen ama.
Dış güçler diyenler var.
Tamam da kardeşim şimdi düşün. Biz kendi içimizde yapamadıktan sonra dış güçler zaten ne ha.
Almanya var, Amerika var diyor, bizimle uğraşıyorlar kardeşim diyorlar.
Niye uğraşıyorlarmış bizimle?
Bilmiyorum, süper güç olduğumuz için kıskanıyorlar diyorlar.
Diyorsun.
E vallahi öyle diyorlar bak. Evet.
Öyle bir şey yok.
Mesela şu tarafta iki artı bir bir ev var.
Evet.
Merkel, Angela Merkel, Almanya Başbakanı.
Aa, bak eve getirdiğin için iyi oldu.
He, kıskanmış, burada iki artı bir ev tutmuş, buraya yerleşmiş. Türkiye'yi kıskanmış.
Aynen. Yok o buraya yerleşmez de. Ama ben sana bir şey söyleyeyim.
Evet abi.
Benim bir evim var Adana'da.
He abi.
Kiracı oturuyor. Ben kiracıyı çıkaramıyorum. Kendim gideceğim yani burada ev kirasını veremiyorum ya. on bin lira on beş bin lira ben veremem. Bir emekli maaşıyla ben nasıl vereceğim bunu? yedi bin beş yüz lirayla.
Türkiye'de bir konut krizi var mı?
Abi Türkiye'de her şey var ya.
Her kriz mi var?
Her kriz var. Her şey var.
Allah bereket versin.
Amin.
Nasıl, umut var mı?
Vallahi kardeş pek umut yok. Kolay gelsin sana.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Üzgünüm.